Ömer Faruk, görüşmeye geçmeden önce asansörün önünde sen de bir fotoğraf çektirmiştik. Kemal Bey'le buluştunuz.
Evet.
Nasıl geçti görüşme?
Görüşmemiz oldukça verimli geçti. Yani ben gerçekten çok iyi tepkiler aldım. Bana çok iyi davrandılar. Hiçbir sorun olmadı.
Herhalde iyi davranacaklar zaten <laughs> yani ne demek yani de genelde olumlu geçti mi? Ne sordu sana mesela?
Evet, olumlu geçti. Ya işte biraz eğitim hakkında konuştuk kendisiyle.
Harika.
İşte benim okuyacağım bölümler hakkında bana bilgiler verdi, tarih hakkında vesaire.
Tamam.
Güzel bir konuşma geçirdik. Ben aynı şekilde oradaki yaptığım hareketin de şeylerini anlatınca kendisi de olumlu karşıladı ve herkesin düşüncelerine saygı duyması gerektiğini ve oradaki bana yapılan müdahalenin aslında kendisini desteklemediği bir hareket olduğunu bana söyledi. Bu şekilde.
Harika. Aday olsun mu Kılıçdaroğlu?
Artık düşünebilirim.
<laughs> Süper. Güzel de bir fotoğraf çektirdiniz mi?
Evet, çektirdik artık.
Paylaşacak mısınız?
Paylaşacağım.
Tamam, bekliyorum o fotoğrafı da. Çok memnun oldum Ömer Faruk. İyi yolculuklar diliyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.